Gel.
Evet, gel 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 gel. Ya böyle bir manzara yok
Yarab.
Devam ki.
arkadaş. Ya arkadaşlar, şu gördüğünüz Formül 1. Neredeyiz biz? Mehmet, ekranı alır mısın? Çok uzak oldu. Oradan bizi vatandaş görebiliyor mu?
Yo yo alıyor alıyor alıyor.
Görüyor, görüyor.
Denizi alıyor.
Ya,
Oo.
Denizi görüyor.
o Allah'ım mı?
Bak.
Karadeniz'i görüyor. Ben bununla kendimi bırakmayın.
Ya bunu
Atacağım.
Atla.
yok.
Atacağım ulan.
Yok ya.
Atacağım. Herbalife'sız yaşayamıyorum ben. Bitti, bitti.
Eyvah eyvah.
Benim bu.
He?
Bu benim.
Hemen kefirle yapıyoruz bir tane abi. Bir tane kefirle.
Yap abi.
Yapalım. Bak.
Elim ayağım titredi.
Bak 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 bak.
Elim ayağım titredi.
Cemil abi.
Bağımlısı oldum abi. Bize umut tacirliği yapıyorsun. Yapma.
Oğlum dur şimdi bak mesela.
Yapma bize.
Aa, reklam kefirle su içsin.
Kefirle mi sula mı?
İlk defa kefirle yapıyorum ha.
Yap abi.
Kefirle olur mu? Olmaz ya.
Deneyeceğiz abi.
Mideyi boz.
Yap abi yap.
Hayır hayır. Şekerli bu. Koyma içine.
Hayır abi.
Koyma içine, tadını bozacak.
Yok, olmaz olmaz.
Abi suyla yap sen, ne yapacaksın?
Bir ben bunu deneyeyim. Ondan sonra şöyle.
Deneyelim, deneyelim.
Canım bak o şekerli, bu şeyli ya.
Abi bir yapsana lütfen. At iki kaşık. Ne yapıyor ya? Çiğ ya.
Öyle bir mutluluk yok.
Dök dök iki kaşık.
Öksürük içinde. Allah Allah.
Bir.
Evet, hadi vur, vur. Bunu ben içmeden yapamıyorum. Hani nerede o? Nerede? Herbalife'ı kefirsiz yapıyor diyen nerede?
Burada burada burada. Kefirle yapıyorum ben bunu. Kefirle. Tadına bak.
Ver abi, sen karıştıramıyorsun abi. Hamster bülbül gibi yapacağım. Kardeşim.
Şimdi bir bakalım bir. Ondan sonra. Bir bakalım bakalım.
Buyur abi.
Bakalım.
Vur abi.
Bardak getir. Abi tadına bakalım. İkram edeceğiz ha. Kapat şeyi. Arkadaşlar evet, bugün neredeyiz? Karadeniz'in ortasında. Karadeniz'in ortasında Herbalife'ı denemek ve kefirle deniyoruz. İlk defa kefirle yaptık. Cemil abiyle tattıracağız. Mehmet zaten o biçim. Sağlıklı yaşamın adresi, formda kalmanın adresi, her şeyin adresi burada Herbalife'a devam ki. Evet şimdi arkadaşlar.
Ya Murat şimdi senin bu yaptığın karışım gerçekten ben denemek istiyorum bu sefer. Bu bizim öbürünü denetmiştim. Çok hoşumuza gitti. Gerçekten güzel.
Evet brokoli işledik. Şimdi abi Cemil abi bak.
Şimdi ha, bununla bakalım nasıl olur.
Bu ne biliyor musun abi?
Bu sağlıklı yaşam ürünleri. Tamam.
Biliyorum, biz içtik ya, sen bize içirdin ya.
O içtiğin prokoldu.
Şimdi kefirle bizi denedin.
He, şimdi o içtiğin prokoldu.
He.
O ayrı bir özellik veriyor. Bu beslenmeyle alakalı.
He.
Bunun günde bir sefer kullanırsan formda kalırsın. İki sefer kullanırsan kilo verirsin. Bu şekilde ilk defa da ben de kefirli deniyorum. Senin sayende ben de ilk defa tadına bakacağım.
Biz de sen
Ondan sonra ama herhalde dur bakalım biraz. Ha, evet.
Katı mı oldu?
Yok. Yok. Güzel oldu.
Yoğurttan dolayı galiba.
Artık bilmiyorum nasıl oldu.
Bakacağız ya.
Bakacağız. Şimdi ilk defa kefirle deniyoruz.
Deneyeceğiz.
Evet. Böyle. Ve Karadeniz'de yapıyoruz bunu. Bak denizin ortasında. Haydi bakalım bismillah.
Biz. Şahane.
Güzel. Harika. Kefirle çok güzel. Değil mi?
Bak bu kadar beklemiyordum.
Değil mi? Bak kefir artı biraz da su koyduk.
Gerçekten.
Vallahi çok güzel tadı var.
Ben bu kadarını beklemiyordum.
Sinek. İçilmeyecek bir tat yok. Süper. Abi sağlıklı yaşam ürünleri, formda kalmak adına kilo alma, kilo verme.
Ben
Bu şey.
Allah tadına bak.
Evet.